Semih yapsın. Semih hadi bu açılış.
Berat yapsın, Berat hiç yapmıyor.
Abi Berat evet lan sen bayağıdır
Berat zaten videolarda.
Ben açılış yapmam.
yoksun. Niye?
Ben utanıyorum.
Ampute misin?
Ama açık şu an video değil mi?
Evet.
Tamam.
Semih açılıştan yap hadi lan.
Ne diyeceğim?
Oğlum herkese merhaba arkadaşlar diyeceksin işte.
Ankara'da yemeksepeti yok, yemeksepeti işte. En
Tamam devamını ben derim. Sana herkese merhaba arkadaşlar devamını ben söyleyeyim.
aç hadi.
Değil mi?
De.
Evet, herkese... Dur, olmadı.
Bak başarısız girişleri de koyuyor.
Tamam.
<laughs> Bunu başa koyacağım.
Merhaba deyip geçeceksin işte ya.
Kamera arkası. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'dayız. Ankara'da ne aldık?
En düşük yemek sepeti yani işte nokta nokta uygulamasındaki en düşük puanlı yemekleri sipariş ettik.
Reklam yapma.
Bunları tadacağız.
Zehirlenme garantili.
En düşük puanlar bunlar.
Mesela niye böyle bir şey yapıyoruz?
Berat dedi. Fikir Berat'tan.
Allah'ın fakiri.
Ölmek için yani.
Berat niye en yüksek değil?
Erkekler neden az yaşar yani?
Niye en yüksek değil?
Hep en yüksek söylüyoruz çünkü.
Evet. Ama ben normalde evde bizim eve en düşükler geliyor hep.
Döktük
Onun için en düşükleri söylüyorum. Ben söyleyeyim.
Hangisinden başlayacağız şimdi?
Şimdi ilk baş hamburgerden başlayalım.
Hamburgerden başla ya. Kestim zaten.
Hamburger dur bekle. Yeme hocam.
Ha.
Hamburgerin puanına bakalım bir.
Hamburger.
Ayran içeyim. Ayran hangisiyle gelmişti?
Ama hayırdan bununla geldi. Bekle ya kralı.
Şimdi menü
Oğlum ayran
Ben büyük kola alayım.
bir tane salon gamer kutu diyor hocam.
Susadım ya.
Chicken burger, küçük boy patates, 4 soğan halkası, 2 adet tenders,
Aynen.
Dur.
bir de kola. Hamburger 1 vermiş bir adam.
Bir de chicken tender.
Hamburger içinde malzeme seçimi umursamadan, sos seçimi umursamadan, yanında ne istediğimi bile bakmadan kafalarına göre ürün gönderiyorlar demiş.
Şunlar pis.
Bu aslında lezzetine falan bir şey dememiş.
Bize doğru gelmiş. Ama bize sos mos gelmedi hiçbir şey.
Soslar istediğim gibi gelmedi. Yani soslar demek ki sos <laughs> demek ki herkes
Bize hiç yok sos.
Sos diye bir şey yokmuş menüde.
Bize hiç yok.
patatesler hem soğuk hem de bayattı. Sanırım dünden kalan patatesleri koymuşlar. Burgerleri küçüktü, istediğim gibi gelmedi.
Bayat ve harbi kötü.
Lezzeti de yoktu. O yüzden fiyatlara aldanıp sipariş verilmesini önermiyorum.
Evet.
Patates harbi böyle bu arada.
Patatesi bir analiz.
Patates bayağı.
Kötü.
Patates bayağı bayağı. Bir de burger denedik.
Aman sikim, lastik gibi patates.
Kesememiş.
Ben yemeyeceğim bunu.
Burger'e bakalım.
Bu patatesleri videodan sonra Kerem yiyecek bu arada.
Burger. Ben şimdi yerim oğlum.
Hı.
Biz burada hayvanlar olarak yeriz.
Bugün soslu patates yedik, o güzeldi.
Bugün hamburger bence okey bu arada.
Bence de okey bu arada.
Bence de hamburger kötü değil.
Bence kötü bu da ya. Ben bunu pek sevmem ama zaten.
Patatesten sonra normal geldi bana.
Patatesten sonra bence soğan halkası.
Ben bu olayı pek sevmem zaten.
Tamam, soğan halkası.
Hoşuma gitmedi valla benim de.
Soğan halkasıyla ilgili bir yorum var mıydı?
Ben soğan halkasını da sevmem ki. Yok. Pek fazla şey yorumu yok aslında.
Ben de sevmem ama bu ne oğlum? Bu da plastik gibi sünüyor.
Yok. Bence normal hali böyle zaten.
Yok lan. Bence de normal. Sadece soğumuş biraz.
Bunun normali böyle.
O bizden kaynaklı.
Evet, güzel.
Hiçbir zaman sünmüyordu ki bu kadar.
Bir de tavuk deniyor. Chicken tenders.
Şunu al bakayım.
Yani yine en yenilebilir bu bence.
Evet, normal.
Çünkü zararsız.
Bakayım pideye bak bakayım, pideyle ilgili ne var yorum.
Böyle geliyor.
Evet, sıra pidede. Kerem pideyi bir hafif göstersen ben şey yaparken.
Eti iyi bu arada.
Eti bayağı bol gibi şey.
Bu kadar berbat pide yemedim. Yanında gönderdikleriniz bile bozuktu. Ne geldi yanında?
Salata geldi abi.
Bozuk mu?
Salata geldi. Çok da şey iç açıcı durmuyor yani.
Kuşbaşılı pide istedik. Biz kuşbaşı mı istedik?
Biz kıymalı istedik.
Adam ne?
Ha, kuşbaşılı pide istedik. Kıymalı sucuklu karışık bir şey geldi. Tavuklu pide çok acı ve geldiğinde dağınık karışmış geldi.
Porsiyon olarak iyi gibi ama.
Bizimki doğru geldi.
Bizimki doğru geldi.
O zaman yani
Doğru mu bu? Bu bir porsiyon mu?
Evet.
Bence iyi. Bir porsiyon için okey bence.
Porsiyon. Tadına bakalım dedim.
bakın alın size.
Sen böyle oradan ya.
Bir de şuradan biraz salata.
Tadımlık bölsene.
Ya onu ver Mert, o küçük zaten.
Şimdi tadımlık oğlum böyle, onu da bölebilirdim.
Sen böyle vakit birazcık.
Kerem salatanın tadına bakıyor.
Böyle diye sana verdim. Oradan böyle.
Salatayı da test etmeyeceğiz mi?
Ben orada bilmiyorum.
Aga şöyle elle.
Haklısın Kerem. Sen salatanın tadına da bak hadi.
Öbür türlü doyarız Mert yoksa.
Al seni. Ondan dedim ben de zaten.
Salataya bak. Bakalım.
Evet hocam, bakıyoruz pideye. Şöyle.
Bunu ısıramadım lan.
Aynen.
Isıramadım, çiğneyemem daha. Hamuru fazla mı sert?
Evet.
Bunda bir tat var lan. Kötü bir garip bir tat var.
Acı mı?
Kötü bir tat yok da.
Bence var. Böyle ağızda kalacak bir tat var.
Ben ne diyorsun sen?
Bilmiyorum.
Sem hep böyle yediği için.
Şimdi her şeyi beğenir bence.
Bolu'da her yer böyle.
Bolu'da her yer böyle doğru.
Valla ben biraz yorumlardan da etkilendiğimi düşünüyorum. Bence bu yorumları okumasaydık ben daha iyi diyebilirdim.
Normal bence.
Bence ilk yiyelim sonra yorumları okuyalım.
Bu arada acı.
Acı mı? Yok.
Acı, acı tat kalıyor, bende kaldı.
Ben yani acılık var.
Ya bu Berat da anasını satayım. Her ne zaman birisi bir şey acı dese yo acı o acı mı?
İyi ki bir wasabi falan yiyor.
İyi ki bir Adanalısın yani, iyi ki.
Ama pizza yok, hadi boş yapma.
Pizzaya geçtik, evet. Pizzayı göster Kerem.
Bu sefer ilk yiyen sonra oku.
Tamam, bir bulayım bari.
Pizza da şöyle.
Mert sen okuma ya.
Niye ben okumayayım Semih? Hadi oradan bir dilimle bakalım Kerem.
Ayrılıyor mu?
Anam ne soğuk la bu.
Büyük koymuşlar ya.
Pizza ilk gelmişti ya.
Kerem galiba pizza kötü yorum soğuk diyecekler.
Oğlum kesilmiyordu bu.
Kesikti zaten.
Ya tamam.
Ayrıl al.
Kartonu kesti Berat.
Değil miydi?
Yok ayrılmıyor. Al dene.
Bölüyorum herkese böyle. Ne zaman çok iyi.
Aynen öyle. Bu nasıl pizza yemek ya? Yuvarlak pizza yiyorsun.
Pizza.
Berat elini kesti.
Kola daha sıcaksa pizza.
Oğlum bu ne? Bak kesilmiyordu oğlum bu. Ha kesmiş.
Oğlum kestik zaten.
Hocam üzerinde zeytin, mısır, biber, sosis, domates,
Oğlum masayı keseceğim hem.
Al.
peynir falan her şey var gibi. Bu ne? Karışık pizza diye mi aldık bunu?
Al.
Evet öyle bir şeydi. Fotoğrafını da attım oraya da.
Emi al.
Nere
Fotoğrafını koyarız.
Dilimi al sen de.
olduğuna dair.
Semih aldın mı? Ver, ben şöyle dürüp yiyeceğim Semih, ben şöyle dürüp yiyorum.
Can çekiştim bunu keserken.
Aynen sen de. Hazır mı?
Oğlum niye
Değil.
Hocam hazır mı?
kesmediniz daha?
Bir de evet bunu kesmemişler. Ya da şey yapışmış tekrar.
Çok garip bir şekilde yiyoruz.
Oğlum pizzanın alt tarafı hep mi böyle oluyor? Pide gibi alt tarafı var bunun.
Yo böyle olmuyor bu arada.
Altı pide gibi değil mi?
Normalde seçenek vardı ince hamur diye. Ben gittim. Normal hamur seçtim.
İnce seçseydin
Bu ince
Yine böyle.
keşke.
Bu ince gibi zaten.
Ben ince hamur seviyorum çünkü genelde hamur yiyince hoşuma gidiyor.
Bu da ince gibi.
Ya bence okey. Ya bence bu o kadar kötü değil ama soğumuş. Soğumasa bence bu yenir. Hemen bir yorum almanızı izin ben sana.
Burada ilk döneri söylemiştik, en son döner geldi.
Ne diyorsunuz? Dur ben bir yorumları okuyayım ondan sonra.
Bence bu soğuk olması iyi.
Ya da aynen siz söyleyin sonra yorumları okuyayım.
Bence soğuk olması iyi.
Bilmiyorum ya,
Soğuk olması mı iyi?
Bence
Soğuk olmasa iyi.
soğuk olması bayağı etkiledi şu an.
Sen ne diyorsun?
üstüne kıyma döksen pide olur bu.
İyisin.
Öyle bekliyorum.
Evet evet.
Ne ya, bu iyi yorumu kötü yorumu bu?
Bilmiyorum.
Birçok kez sipariş verdim. Bu kadar kötüsü ilk defa geldi. Malzemeleri üzerinden cımbızla seçtik. Çok yakın olduğu halde artı soğuk geldi. Paranın değeri yok falan filan. Peynir konusunda nedense eser miktarda kullanmak noktasında ısrarınız var anlaşılan. Pizzalarda da doğru dürüst yoktu.
Harbi peynir tadı gelmiyor lan.
Sarımsaklı peynirli ekmekte de
Hmm.
Şimdi fark.
pizza hamurları da iyi değildi bir galiba.
Peynir bak şöyle. Şurada var biraz.
Bak hamurları iyi değil demiş, gördün mü?
Evet. Daha önce Bursa Gemlik'te yediğim için pizza bilmem tercih ettim ama bu şubesi pişmanlık oldu. Sarımsaklı ekmek sıcaktı ama pizza pişmemiş ve soğuktu.
Böyle şunları kesin.
Pazar ne ya? Patates kızartması da pakette yumuşamıştı.
Keseceğim.
Hocam herkese soğuk geliyor demek. Belki bunlar soğuk servis ediyorlardır.
Bunu dörde mi böleyim, ikiye mi böleyim? İkişer ikişer mi yapayım?
Böyle dörde böyle ya neyse.
Dörde böyle dörde.
Belki soğuk servis ediyorlardı bunlar pizzaya. Olayı budur bunun. Herkes soğuk demiş çünkü.
Olabilir.
Herkese mi soğuk?
Belki orada da soğuk veriyorlar değil mi?
Sıcaklık olarak ılık.
Mekanda.
Bay çeşit olmadı ama.
Ilık.
En küçüğü Mert'e verin.
Eyvallah. En yönetmene.
İç doluluğu olarak çok gözleme.
Bence iyi. Göz ama içi de okey bence. Ama çok lavaş gibi.
Bu anne gözleme bu.
Çok lavaş gibi.
Hı hı.
Bakalım tadı nasıl.
Soslu mu bu? Soslu koku var.
Hı hı.
Bence normal döner gibi bu ya.
Normal bence de.
Hocam bence bu buradaki en güzel şey şu an.
Aynen. Ama en son geldi.
En son gelmesi de etkiliyor.
Doğru, sıcak bu var ya. Ben buraya saklıyorum, bunların hepsini yiyeceğim.
İnanmadım.
Sus.
Ne diyorsun Kerem? İyisin. Ya sen ne diyorsun? Sen de sus. Sen de.
Normal döner.
Öyle mi? Bence okey ya.
Bence iyi ya.
Benim fikrimi sormadık ki.
50 TL döner güzel mesela.
Nasıl seni yakaladın mı?
Seni ben editte göstereceğim sana.
<laughs>
<laughs> Ben gay editi yapayım da seni görsün diye.
Gay panik. Berat'ı görünce videoda
Evet.
Telif atarım. Oğlum ben sen miyim lan?
Berat'a şey yap, gay panik.
<laughs> Ha, bence iyi ya. Sosu da iyi bence.
Bence iyi ya, sosunun tadı ama biraz.
Yanında da ayran vardı. Bu arada ayran sütaş ayran.
Evet.
Evet bak ayran nasıl içiyor. Ha, yorumlara bir bakalım.
Reklam yapma şerefsiz.
Üstünde yazıyor. Ben ne yaptım?
Orayı bipleriz. Waffle diyor.
Kerem çatal getirsene ama.
Çatal ne yapacak?
Dürüm dönerci mi Kerem? Oha, hayatımda yediğim en kötü şey. Şey diyorum çünkü yemek demek gelmiyor içimden. Yedim dediğime de bakmayın, birkaç ısırık alabildim. Zor bela. Kuryeye de zili çalma dedim, yine de çaldı. Her şey çok kötü.
Bize de en geç gelen bu sipariş var.
Bizim kurye zili çaldı.
Aa, 1,5 saatte gelmesi yetmezmiş gibi.
Çalma demedik ki.
Bak bak. 1,5 saatte gelmesi yetmezmiş gibi ürün aşırı pişmemiş olarak cıvık cıvık geldi. İçini açıp baktığımda patatesler hep yanıktı. Hiç göndermeyin daha iyi, 180 lira para veriyoruz demiş. Biz kaç verdik bilmiyorum.
Bizim kaç dakikada geldi?
Bir saat olmamıştır değil mi?
Bir saat olmadı ya. Hepsi 40 hep ilk pizza geldi.
45 dakika.
Pizza 20 dakikada falan geldi bu arada.
Toplam bir saat anca olmuştur ya.
Hayatım boyunca yediğim en berbat et dönerdi. Hem soğuk hem çok yağlı ve salata falan da yoktu içinde. Yani bence bunlar biraz gömmüşler gibi.
Aynen bence rakip.
Ya da biz farklı bir şey mi söyledik?
Onlara cidden hatalı ürün gitmiş bence.
Yo.
Bir de ama çok geç geldiği doğru.
Evet.
Çok geç geldiği doğru.
Evet, sırada tatlı var. Tatlı olarak da en kötü <laughs> waffle'cıyı bulduk tabii ki.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Şöyle bak daha iyi görürüz.
Ya bu şeyi oraya bunu koyarım oraya.
Şap diye düşüyormuş.
Kerem'le Semih'in Berat'ın evinde yaptığı şeye benziyor bu.
Aynısını diyecektim.
Tavada yaptığı şeye benziyor.
Aynısını diyecektim.
Buz yoktu oğlum sizin yaptığınızda.
Oğlum çilek de yoktu.
Tamam da ama bulamaç gibi.
Nasıl
Doğru, çilek de
Aynı
yok lan?
yoktu.
onun gibi.
Oğlum waffle dediğin zaten böyle olur. Oğlum bu ne lan? Hamuru yeşil bunun.
Oğlum hani lan?
Yok o değilmiş.
Nasıl kes?
Oğlum 4 kişi geliştik.
Oğlum o...
Ya beyler bunu kesseniz miydi ya?
Böyle bir bekleseydin sırayla.
Bunu bir kesseniz miydi? Semih sen bir al.
Meyvelerinden yiyeyim bari.
Şunu bir kesmemiz lazımdı waffle'ın. Berat şunu kes bir.
Ahmet. Pizzalı falan filan şey.
Ya bu ne oğlum ya?
Ya bence direkt çatalla.
Bak.
Bence normal waffle bunun tadı ya. Hiç...
Ya bunu zaten çok kötü olabileceğini düşünmüyorum bunu.
Ya niye düşük puan vermişler ki buna acaba?
Tabağına filandır.
Bakacağız yorumlarına.
Acaba başka ürüne mi verdiler lan düşük puanı acaba?
Tabağına falan mı? Yo, waffle'cı direkt.
Ha.
Tamam hocam, ben bunu kestim bile.
Ya Mert nasıl bir topsun ya. Yarım saattir kesemedin.
Tamam kestim. Al.
Evet sen niye adamları söylüyorsun?
Hocam şöyle üstündekilerden de aldık. Muzundan, çileğinden, mileğinden. Bakıyoruz.
Evet al sen ye, sonra ben yiyeceğim.
Al ye hadi ye.
En son yiyeceğim ben.
Yok yok ye, tutuyorum ye.
Şöyle meyvelerinden yiyeyim.
Bir deneyemedik.
Sen aldın sandım ben seni.
Anan adam anana.
Bana avradına küfür ediyor lan!
Bölünmüyor abi bu. Yapacak bir şey yok.
Hangi waffle bölünüyor ki senin?
Waffle'da sıkıntılar var ya.
Normal waffle.
Aga waffle zaten nasıl kötü yapabilirsin ki? Çikolata var zaten içinde. Muz var, çilek var, altında da
Hamuru yanmış olabilirdi. Yok, yanmamıştı.
bence iyi. Normal.
Yorumlara bak bakayım.
Meyveler taze abi.
Ne?
Yorumlara baktık mı?
Meyveler taze ve tadı da güzel yani.
Bakmadık.
Meyveler taze.
Patates falan. Meyveler taze misin sen anlarsın.
Taze taze.
Siparişim katlanmış kendi içinde ve Hindistan cevizi zorunlu bir şıktı. Bu nasıl bir özensizlik? Hayatımda böyle bir waffle yazmış, görmedim.
Bizde öyle bir şey yoktu. Waffle.
Tüm içerik bir kenara yığılmış. Kurye bunu getirirken kaza mı geçirdi <laughs> yazmış. Bu kadar kötü bir waffle olmazdı.
Oğlum Allah korusun ama yani.
İçerisinde istemediğim her şey vardı. İstediğim ise hiçbir şey yok. Biz ne istedik?
Biz klasik waffle istedik.
Tamam. Üzerine çikolata sosu dökmek yerine puding dökmek gerçekten efsane fikir yazmış. Puding mi bu Kerem, sen anlarsın.
Yok, bence güzel çikolata.
Bilmiyorum ama puding gibi değil bu ya.
Mümkünse siz bir daha waffle yapmayın.
Puding biraz sulu olur.
Kerem'e tatlı olurdu o zaman.
Hmm.
Mağazanızdan bunu kaldırın. İnsanların parasını bir kenara bırakan zamanını harcamayın. Bırakan zamanını harcamayın. Bir şey gelecek zannettim. Rezalet ötesi ilk çatalımda midem bulandı. Bunlar da bence, bunlara da başka bir şeyler gelmiş bence.
Abartı abi. Bunlar ne bekliyor ki?
Yani yorumlar bazısında çok fark ediyor. Mesela ben şu gelse cidden yorum bile atarım yani. Şikayet ederim. Şu hamburger ve patatesi.
Hadi sırayla kaç üzerinden kaç veriyorsunuz? İlk baş ne yedik? Bundan yedik.
Hamburger ve patates 5 üzerinden 1.
Semih sen?
1, 2,
Bir de değil yani.
Bir değil ya.
1.
3 bence.
Çok kötü.
2,5 var.
2, 2, 2,
2,5.
Çok kötü bence.
2.
Normal puanı kaç?
2,5.
Normal puanı yazdın mı Kerem?
Var yazıyor.
10 üzerinden puanlıyoruz ama.
10 üzerinden mi puanlıyor buralar?
Ha 1.
Hayır, 5, 5
Yazmıyor da olabilir ya.
5 üzerinden dedim ya sana.
üzerinden.
Ha o zaman ben 2.
Puanı yazmıyor Kerem. Puanları yazmıyor. Puanları yazmıyor ama en yüksek puanı olan bile 3 küsür falan galiba, değil mi?
Aynen.
Bakayım bir daha.
2,5 ya benim ya.
Abi çok kötü.
2, 2.
Şu patates, hele şu patates çok kötü.
Burger King tarzı abi yani.
2 2.
Tamam o zaman sırada ne yedik ondan sonra? Pide yedik. Pide nasıldı? Pide de çok iyi.
5 üzerinden 3.
Normal. 3, 3.
3 3.
3 3,5 aynen 3 3,5. 3.
3. 3 ya.
3 okey ya, okey bir şey.
3. Sonra bundan yedik. Bu.
O 2.
Bence o da 3.
Yani 3.
Hangisi ya?
Soğuk olması bence gayet iyi ya.
Pizza soğuk olmuş.
Soğuk olması
He.
3 bence o da.
tat olarak. Ama peynir az dedikleri gibi. Peynir çok az.
Peynir yok. Peynir yok.
Aynen.
2,5.
Pizza 2,5 bence.
Bence de 2.
3 ya.
3 verdi. Tamam, ortalamalarını burada şey yaparız.
Sonra döner yedik.
Ortalama 3 ya.
Hocam döner Benim için ikisi en lezzetli. Dönere ben 4 veririm.
Ben de dönere 4 veririm. Ama
5 üzerinden 4 veririm.
Ben daha iyi döner yedim ya, 3,5.
yani yenir.
Ya ben de yedim de 4 veririm.
3,5 bence de 3,5.
Bu ben de 4 veririm abi şey olarak.
Sen de kaç verdin?
En iyisi o yani. Burada sıralama yaparsak 1.
Evet bence de.
Waffle da 1 olabilir. Waffle da güzel.
Waffle da 1 olabilir. Waffle'a da ben 3,5-4 veririm.
Waffle zaten kötü yapan adam açmasın waffle'cı abi. Nasıl yenir?
Yani waffle'a
Waffle çok kesilmiyordu, o yüzden 4,5.
Hangi waffle iyi kesiliyor?
Ne alaka bu? <laughs>
Ben bilmem, kesilebilirdi.
ben 4 verdim buna da. En yüksek 4 verdim ikisine.
Aynen. Ben de 4 veriyorum waffle'a.
Ya sen kaç verdin waffle'a?
Ben waffle'a... Waffle güzel ya.
Ben 4,5 verdim Kerem.
Bol malzeme gibi.
Semih'e bak, yıldızlı 5 verecekmiş.
4 ya 4.
Yıldızlı peki iyi verseydin Semih.
4.
Yani demek ki yorumlar her zaman şey yapmıyor.
Ya da düzelttiler veya başka bir şey oldu.
Doğruyu göstermiyor.
Zehirlenme ihtimalimiz varsa bir kalkıyoruz hastaneye.
Zehirlenme ihtimalimiz var. Mesela ben şunları yemem. Siz hala şundan arada bir patates atıyorsunuz. Siz bilmiyorum.
Hadi zehirlen.
Ben yemiyorum. Ben meyve yiyorum sadece.
Evet.
Öldürmeyen şey güçlendirir.
Zehirlenmemizi istiyorsanız daha çok yorum, like bir şeyler atabilirsiniz.
Ölmemizi istiyorsanız.
Aynen aynen.
Semih'in saçını 3'e vurmak istiyorsanız.
Mert şu sakladığı şeye bakın ya.
Ne alaka abi?
Ha? O sakladım. Şu şeyi falan yemem ya. Bayağı kötü.
Semih'in saçını 3'e vurmak istiyorsanız like atın.
1000 abone de Semih saçını 3'e vuruyormuş.
Hı hı.
Ya 1000 abone miydi?
1000 like'da.
1000 abone, 1000 abone artık.
1000 abonede, 1000
Yine abone değil.
1000 abone.
abonede saçı.
1000 abone de Semih saçı 3'e vuruyor.
Evet arkadaşlar, bu ortak bir karar.
O da zor bir ihtimal de işte, neyse.
Anlaştık Semih, nasıl cayıyorsun? Ha, ben de 3'e vuracağım Semih, sen de.
Tam ben vurmayacağım aga.
Ben vurmam.
Bunlar niye böyle ya, bıktım ya.
Ha, ben de vurmuyorum Semih, bunlar vurmuyormuş.
Ben de vurmam.
He?
Siz ikiniz söz verdiniz. Bu videoda sözlü kanıtı var aga.
Hayır, ben söz vermedim.
Var.
Geri kalanını keseceğim, sadece 3'e vurdum dediği kısmı olacak.
Evet.
<laughs> Berat vururum dediği kısmı olacak.
Güzel. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi.
Evet, videonun sonuna gelelim, yoksa bu adamlar doymaya gelmiş.
Videonun sonuna gelelim. Evet, bu adamlar yemeğe gelmiş.
Evet, videoyu kapatalım da devamını yiyeceğiz.
Ay yiyemiyorum bak, ayıp olmasın diye şimdi.
Bak devamını niye gelsin?
Adamlar bitirdi.
Oğlum biz samimi bir aileyiz.
Evet, ağzında yemek varken konuşma, adamlar sövecek.
Yani nereye samimiyiz?
Yorumlar.
Samimiyete bak, hödük herif.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi,
Yorum yapmayı
Like atmayı, beğenmeyi, like atmayı.
like <laughs> işte yorum yapmayı unutmayın. Semih'in saçını 3'e vuralım mı, onu da yorumlara yazın.
1000 abonede.
Bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
1000 abonede Semih'in saçını 3'e vuralım mı? Evet, Instagram hesabı da açtık.
Instagram'dan da takip edin.
Güzel kızlar Semih'e yazsın.
İyisin, iyisin.
Evet, güzel kızlar yazsın.
Yeni film de geliyor.
Şimdi de yeni filmin çekimine geçeceğiz.
Evet.
Belki filmin kamera arkasından bir şeyler de koyarız.
%100 çekilmeyecek ve yayınlanmayacak bence.
Yani bak işiyle.
Teşekkürler izlediğiniz için, görüşürüz.
Kapatıyorum.
İşte yiyen var mı?
Ben de yiyeceğim biraz. Pizza da yiyeceğim.